Evet, merhabalar gençler. Bu videomuzda da 5 soruda sıcaklık sorusuyla sıcaklık konusunun bir tekrarını yapacağız sorular üzerinden. Bu dayılar, amcalar ÖSYM neler sormuş, neler sorabilir, bu sene karşımıza nelere gelebilir? Bunların üzerinden kendimize pay çıkaracağız. İsterseniz başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki haritada diyor gösterilen K, L, M yerleşim merkezleri yaklaşık diyor aynı enlem üzerinde olmasına rağmen iklim koşulları birbirinden diyor farklıdır diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu farklılığın nedenlerinden biri diyor değildir. Yani olumsuz bir unsur arayacağım ben. Şimdi ne diyor bu adamlar bir kere? Yaklaşık diyor aynı enlem üzerindeymiş bunlar. Doğru mu? Güzel. Şimdi batıdan doğuya doğru ne yapmış? Sıralanmış, değil mi? Batıdan doğuya doğru sıralanmış bunlar. Güzel. Bunların üzerinde baktığımız zaman aynı enlem üzerinde olan noktalar bir kere güneş ışınlarını yıl boyunca nasıl açıyla alır? Aynı açıyla alır. Ama buna rağmen farklı özel konum, göreceli konum yani etkilerinden dolayı sıcaklıkları, iklimsel özellikleri ya da yaşadıkları iklimsel olaylar birbirinden nasıl olabiliyor? Farklı olabiliyor. Şimdi burada hangisi bu farklılığın nedenlerinden biri değildir diyor ya bakın. Direkt diğerlerini eleyeceğiz ama cevabımız bakın ne diyor A'da? Güneş ışınlarının geliş açısı. Bak bu tür sorular sizde asla sorun yaratmasın, tamam mı? Neden güneş ışınlarının geliş açısı? Çünkü arkadaşım aynı enlem üzerindeki noktalar güneş ışınlarını aynı açıyla alır. Aynı açıyla alıyorsa o zaman güneş ışınlarının geliş açısı bir sebep olsaydı, değil mi? Otomatikman sıcaklıklarının ya da iklim koşullarının birbirinden farklı olması diye bir şey söz konusu değildi. Şimdi rüzgar yönü farklılığın sebebi olabilir. Mesela kimisinde yer şekilleri vardır, değil mi? Hava akımını engelleyebilir. Kimisi soğuk hava rüzgarlarını alıyordur, soğuk rüzgarlar alıyordur. Kimisi sıcak bölgelerden rüzgarlar alıyordur. Bunlar sıcaklığı ne yapabilir? Değişebilir. Yükselti nedenlerinden biri olabilir. Çünkü neden? En kötü şuraya bak. Batıdan doğuya doğru Türkiye'de yükselti ne yapar? Artar. Sıcaklık ne yapar? Azalır. Karın yerde kalma süresi, karlı gün sayısı ne yapar? Artar. Bak tarım ürünleri daha geç olgunlaşır değil mi? Batıdan doğuya doğru. Güzel. Bakın sebep olabilir. Bulutluluk olabilir. Mesela bulutluluk ne yapar? Güneş enerjisini ya da güneşten gelen ışınları engeller. Böyle olunca ne oluyor? Isı değeri, sıcaklık değeri ne yapıyor? Düşüyor. Mesela Karadeniz bölgesi Türkiye'de bulutluluğun en fazla olduğu bölge. Güneydoğu Anadolu ve daha sonra da Akdeniz ise güneşlenmenin en fazla olduğu yer. Çünkü bulutluluk biraz daha nasıl? Az. Mesela demek ki etkili olabilir. Denizden uzaklık etki edebilir. Çünkü denizden uzaklaşmak demek karasallık demek. Karasallık demek sıcaklık farklarının artması anlamına geliyor.
Sen güneş ışınlarını aynı açıyla alıyorsun. Ben de aynı açıyla alıyorum. İkimiz aynı açıyla alalım. Ben deniz kenarındayım. Sen karasal bir bölgedesin. Ben geç ısınırım, geç soğurum. Sen çabuk ısınırsın, çabuk soğursun. Bitti. Demek ki bu da ne yapabilir? Farklılığın nedeni olabilir. Ama unutma, aynı enlem üzerindeki noktalar ekvatora eşit uzunluktadır, uzaklıktadır ve güneş ışınlarını aynı açıyla alır. Her şey sebep olabilir ama açı sebep olamaz. Çünkü aynı açıyla alıyorlar. İkinci soruya bakalım. Yukarıdakilerden hangileri diyor bir yörenin iklim özellikleriyle doğrudan diyor ilişkilidir diyor. Doğrudan ilişkili olan bir şey sormuş şimdi iklim özellikleriyle ilgili. Sıcaklık ve yağışa bağlı olarak gür ve çeşitli bitki toplulukları gelişir diyor. Bu olur mu sizce? Olur. Çok güzel olur. Çünkü iklimin zaten iki tane büyük elemanı var. Bunlardan birisi sıcaklıktır. Diğeri de nedir arkadaşım? Yağıştır. Bu yüzden sıcaklık ve yağışa bağlı olarak tabii ki gür ve çeşitli bitki topluluklarının oluşması iklimin en büyük özelliklerinden bir tanesi. Karadeniz bölgesi değil mi? Ilıman bir saha ve her mevsim nasıl yağışlı ve Türkiye'de orman bakımından en zengin bölge. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ise mesela yağış yetersizliğinden dolayı bakıyorsun bitki örtüsü biraz daha nasıl? Cılız. Bunu aldım. Bir olacak. O zaman birin olmadıkları var mı? Var. Tak tak. Bunları ne yaptım? Attım. Çoktan seçmeli sorularda eminseniz ama doğruluğundan ya da yanlışlığından bu yola lütfen başvurun. İkinci özelliğimize bakalım. Yıllık kar yağışlı gün sayısı ve karın yerde kalma süresi fazlaymış bu yörenin. Mesela sert karasal bir saha olabilir. Kar yağışlı gün sayısı mesela Doğu Anadolu'da nasıl? Fazla. Karın yerde kalma süresi de nasıl? Fazla. O zaman bu da iklimle alakalı bir durum mu? Evet, bu da iklimle alakalı bir durumdur. Çünkü düşük sıcaklıkta kar yağışı olur ve karlı gün sayısı ve düşük sıcaklıktaysa karın yerde kalması iyice uzar. Mesela Ege'ye de kar tek tük yağsa bir bakıyorsun belki 1-2 gün yerde kalır gitti. İç Batı Anadolu'ya ya da İç Anadolu'ya bakıyorsun hadi bir hafta kaldı de. Bu Doğu Anadolu bölgesine gittiği zaman aylar boyunca karlar yerde ne yapabiliyor? Kalabiliyor. 1-2 beraber olacak. Burada yok. O zaman ya 1-2 ya da 1-2-3. O zaman üçüncü önerme iklimle alakalı mı değil mi? Şimdi ona bakalım. Diyor ki kimyasal çözülmeye bağlı olarak bazı kayaçlarda lapya, dolinlerin oluşması. Bunlar neydi? Karstik şekil. Karstik aşındırma şekli. Karstik eşittir neydi? Kalker. Bunlar da eşittir neydi? Kireç değil mi? Bakın bu kalkerli arazilerde, karstik arazilerde karşımıza çıkacak bir olay değil mi? Kimyasal çözülme şimdi Karadeniz'de de fazla ama oralarda lapya dolinlere rastlayamıyorsun. Çünkü toprak yapısı karstik değil. Ama Akdeniz bölgesinde değil mi? Taşeli ve Teke'ye baktığın zaman buralar karstik arazilerle doludur ve karstik aşındırma biriktirme şekillerinin en güzel örnekleri burada. Yani burada iklimden daha çok Toprak yapısı, buradaki kayaç yapısı ön plana çıktığı için bunun iklimle doğrudan bir ilişkisi yoktur. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olmak zorunda. 1 ve 2. Diğer sorumuz diyor ki aynı paralel dairesi üzerindeki noktaların sıcaklıkları bulundukları yerin konumuna bağlı olarak beklenen sıcaklık derecesine uymayabilir. Sanki az önceki çözdüğümüz birinci sorudaki gibi değil mi? Bak aynı paralel üzerinde, yani aynı enlem üzerindeymiş. Ama beklenen sıcaklık derecesine uymayabiliyormuş. Tamam mı? Konuma göre. Bu tür sapmalara ne diyormuş? Anomali. Bu tür sapmalara, yani uymama olayına anomali deniyor. Aşağıdakilerden hangisi bu anomaliyi ortaya çıkaran etmenlerden biri değildir diyor. Bakı neydi? Bakı bir dağın güneş alan yamacıydı. Örneğin bu. Güneşim nerede? Burada ışınları gönder. A tarafı, B tarafı. Ne taraftan bakıdan söz edebilirim ben? Tabii ki A tarafı. O zaman burasının sıcaklık ortalaması fazla, burası düşüktür. Şimdi o zaman bu anomaliyi ortaya çıkaracak sebeplerden bir tanesidir. Bakın aynı enlemde aynı yerde olabilirim ama bir tarafım sıcak, bir tarafım nasıl? Soğuk, değil mi? O zaman bakın benim cevabım olamaz. Çünkü etmenlerden biri değildir soruyor. Tamam mı? Ekvatora yakınlık, bu kalsın. Anlatacağım şimdi. Yükselti diyor. Tabi yerden yükseldikçe sıcaklık azalır. Mesela aynı enlem üzerinde batıdan doğuya doğru gittiğin zaman yükselti ne yapar? Artar. Sıcaklık değerleri ne yapar bir anda? Değişir. Bak aynı paralel, aynı enlem üzerinde olsan bile sıcaklık değerlerin bir anda değişiyorsa bu anomaliye etki ne yapar? Eder. Okyanus akıntıları. Mesela Afrika'nın hop şu en uç kısmını çizeyim. Şöyle bakıyorsun, bir taraf çok sıcak, bir taraf çok sıcak. Bir bakıyorsun sıcak su akıntısı var, bir tarafı soğuk su akıntısı var. Demek ki okyanus akıntıları aynı enlemdeki kıtaların batı ya da doğu kıyıları arasında sıcaklık farklarını bir anda ne yapıyordu? Değişiyordu. Hatta kıtaların doğu ve batı kıyıları arasındaki sıcaklık farkını sana soruyorsa ilk önce okyanus akıntılarını mutlaka ama mutlaka ara. Bu da sebeptir. Karasallık. Az önceki soruda da açıkladık. Deniz kenarındaysan daha ılıman, karasal sahadaysan sıcaklık farklarımız biraz daha fazla ne yapabiliyor arkadaşım? Olabiliyor. Bu yüzden karasallık da sıcaklık farklarını dağıttığı için, değiştirdiği için anomali olayının görülmesine sebep olabilir. Cevabım tabii ki Bursa. Siz de yakalamışsınızdır hemen. Çünkü birinci soruyla biraz benzerlik vardı ama bak bu soruların nasıl farklı gelebileceğini de görün diye söylüyorum.
Ekvatora bu sefer ne demiş? Yakınlık. Şimdi aynı paralel üzerinde olan noktalar ekvatora uzaklıkları nasıldır arkadaşım? Aynıdır. O zaman ekvatora uzaklığımız aynıysa o zaman bizim anomali yani farklı bir sıcaklık ya da sıcaklık farklarını aynı olmaması gibi sebeplere etki etmesi mümkün değil. Örneğin Türkiye'ye bakıyorsun 36-42. Şimdi ekvator burada. Buranın da mesafesi 36 çarpı 111. Buranın mesafesi 36 çarpı 111. Yani bir farklılık varsa bunun sebebi ekvatora uzaklık. Ne yapamaz arkadaşım? Olamaz. Doğru mu? Güzel. Bu yüzden cevap Bursa. Bir dünya haritası gördüğünüz gibi diyor ki orman üst sınırını sıcaklığın yetersizliği yani sıcaklık ve yükselti ne yapar diyor? Belirler diyor. İşaretli yerler var. Buna göre haritadaki numaralanmış yerlerin hangisinde orman üst sınırının en yüksek olması beklenir? Yani diyor ki sana kibarca orman diyor en yükseklere kadar çıkabilir. Ya da en yukarılara yükseklere çıktığın zaman bile orman görme olasılığımız çok diyor. Nasıl diyor? Yüksek diyor. Doğru mu? Bu bizim için özelliklerden bir tanesi. Şimdi orman üst sınırında ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe şu hat boyunca ya da bu hat boyunca sıcaklıklar ne yapar arkadaşım? Azalır. Şimdi ekvator çok nasıl bir yer? Sıcak bir yer. Mesela ekvatora bir tane dağ çizelim. Şimdi baktığın zaman çok sıcak ya. Yükseldikçe de sıcaklık hala ne yapıyor? Devam ediyor. Bu yüzden yükseklere kadar, bu bölgelere kadar mesela ormanlara rastlayabilirsin. Çünkü ekvatorda yükselsen bile tropikal bir kuşaktasın. Sıcak bir yerdesin. 20 derece ortalama bir sıcaklığa sahipsin. Bu yüzden sıcaklık şartlarımız hala kendini muhafaza ettiği için ya da azalsa da diğer yerlerdeki gibi azalmadığı için orman örtüsüne rastlayabilirsin. Hatırlayın ilk yerleşmeleri İnka falan hep yüksek yerlerde kurulmuş, Peru'da falan. Neden? Çünkü ekvator her gün yağışlı. Her gün sıcak. İnsanlar rahat nefes alabilmesi için hep yüksek yerleri ne yapmış? Seçmiş. Senin benim için çok fazla önemli olmayan yükselti ekvatordaki yaşamı çok olumlu etkiliyor. Hatta böyle sorular da gelebilir. Aklınızda bulunsun ki daha önce geldi. Yükseltinin insan yaşamını olumlu etkilediği yeri sorarsa burası ekvator arkadaşım. Ama kutuplara doğru gittiğin zaman örneğin şu 2 numara, 1 numara biraz daha hani 3'e şeye göre, 4'e ya da 5'e göre kutuplara doğru gittiğim zaman sıcaklık zaten azalıyor. Sıcaklık azalınca artık yerleşmeye de orman sınırına da ormana da ağaca da rastlıyorsan hep nerelerde rastlıyorsun? Deniz seviyesinde aşağılarda rastlıyorsun. Bu yüzden orman üst sınırı en yüksektir diyorsa sıcaklık ortalamasının çok yüksek olduğu bir yeri soruyor. Yani bana kimi soruyor daha çok? Ekvatoru soruyor. Bu noktalar içerisinde ekvatora en yakın olan nokta kimdir? 3. Sınırı en nasıldır? Yüksektir. Bunlar içerisinde de 2 numara biraz daha yukarıda. 2 numarada ise orman üst sınırı en nasıldır? Daha alçaktadır, aşağıdadır diyebiliriz.
Bu sorumuzda ise gerçek ve indirgenmiş sıcaklık. Bize hesaplamaların olduğu konulardan bir tanesi bu biliyorsunuz. Diyor ki soru, yeryüzünden yükseldikçe diyor sıcaklık diyor her 100 metrede 0,5 derece azalır. Ya da şöyle deyin siz, 200 metrede 1 derece azalır. Tamam. Deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklıklar bu ilkeden yararlanılarak hesaplanır. Aşağıdaki tabloda 5 merkezin diyor aynı gün ve saatteki gerçek ve indirgenmiş deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklıkları verilmiş. Bak gerçek sıcaklık şu. Koydun termometreyi, çat, ölçtün. Kaç metredesin? Ölçtüğün sıcaklık oranın gerçek sıcaklığı. İndirgenmiş sıcaklıkta ise indirgemek demek adı üzerinde bakın burada yazdığı gibi deniz seviyesine indirgiyorsun. Yani 0 metreye iniyorsun. Kural şu. Yerden yükseldikçe, bak yerden yükseldikçe kural şu. Nasıl yükseldikçe her 200 metrede sıcaklık 1 derece azalırsa aşağıya doğru indiğin zaman da her 200 metrede sıcaklık 1 derece ne yapar arkadaşım? Artar. O zaman burada şöyle bir unsur çıkıyor değil mi? Bak şöyle bir soru yapalım mesela sizinle. Şimdi mesela burada bir A noktası versin. Bu A noktasının diyor mesela kaç metrede olsun bu adam? 1400 metrede olsun atıyorum. Şimdi bu adamın diyor gerçek sıcaklığı diyor işte kaç olsun mesela? 4 derece olsun. Bu adamın diyor deniz seviyesine diyor indirgenmiş sıcaklığı diyor nedir diyor. <clears throat> Hemen ne yapıyoruz? Her 200 metrede sıcaklık bir derece değişiyordu ama aşağıya doğru indiğim için benim sıcaklığım artacak. Değil mi? Nasıl artacak ama? Bakalım. 1400 metreyi hemen 200'e bölüyorum. 2 0 2 0 gitti. 14 2'ye bölersem 7 derece. Demek ki aşağıya doğru inerken benim sıcaklığım kaç derece artacak arkadaşım? 7 derece artacak. Doğru mu? Benim sıcaklığım zaten kaçtı? 4. Bir de inerken 7 derece arttı. <clears throat> 4 artı 7 eşittir 11 derece. Bakın <clears throat> buradan şöyle bir sonuç mu çıkıyor karşımıza? Her bir derece 200 metreye eşit. Doğru mu? Güzel. Şimdi bu tablodaysa tam tersi. Dereceleri vermiş. Bizden şimdi ne istiyor? Tablodaki bilgilere göre bu merkezlerden hangisinin yükseltisi diyor en fazladır diyor. Şimdi aramızdaki farklara bakacağız. Her bir derece 200 metre yükselti farkına eşit. Bak şimdi. Bir numaralı merkezin gerçeği eksi 10, indirgenmişi eksi 5'miş. O zaman burada kaç derecelik sıcaklık farkı var? 5 derecelik bir sıcaklık farkı var. 2 numara eksi 5'ten artı 5'e geçmiş. 10 derece bir sıcaklık farkı var. Gerçek sıcaklığı 3 numaranın <clears throat> 0 dereceymiş. 8 derece olmuş. Arada 8 derecelik bir fark var.
4 numaranın 5'miş, 12 olmuş. Değil mi? O zaman burada 7 derecelik bir sıcaklık farkı var. 5 numarada 6 dereceymiş gerçek sıcaklığı, indirgenmişi 12'ymiş. O zaman burada da 6 derece bir sıcaklık farkı karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor değil mi? Şimdi o zaman burada bak şey davranın, hesaplamalar falan yapmanıza gerek yok. Detay istemediği sürece. Her bir derece 200 metreye eşitse benim sıcaklık farkım demek ki gerçekle indirgenmiş arasında ne kadar fazlaysa o kadar yükseltimde fazladır demektir. Burada yükseltisi en fazla olan kimdir? 2 numaradır. Neden? Sıcaklık farkı kaç? 10 derece değil mi? O zaman hemen 200'ü 10 dereceyle ne yapıyorum? Çarpıyorum. Bitti. Yani benim yükseltisi en fazla olan bu. Mesela bu 5 dereceymiş. Mesela 5 dereceyi de bulabilirim. En alçak nokta da bu burada. Çünkü mesela 200'ü neyle çarpacağım? 5 ile çarpacağım. Doğru mu? Bu adam kaç metrede? 1000 metrede. Doğru mu? Bitti. Bu adam kaç metrede? 2000 metrede. Bitti. En yüksek olanı sorduğu için cevap kim olmak zorunda? 2. Mesela en alçak olan noktayı sorsaydı cevap kim olacaktı? 1 numaralı nokta olacaktı. Evet. YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafyada kalın. Böyle konu bazlı 5 soruda konu tekrarlarımız, ünite tekrarlarımız ve 5 soruda TYT Coğrafya Kampı sorularıyla yine karşınızda olacağım. İyi çalışmalar gençler.